Birlikte arkadaşlar FIFA'da oyun oynuyoruz. Gen kasacağız. Arkadaşlar 1-2 ay içerisine kadar Brawl Stars videoları gelebilir. O zamana kadar FIFA, ondan sonra böyle öyle oyunlar, oyun videoları gelecek. Emir Kaan kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Zaten oraya linkini bırakırım. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Buradan Division Device atalım bir tane. Arkadaşlar durun, size bir de kadromu da göstereyim. Nerede kadrom? Boşver. Stadyum. Santos Olimpiyat. Bu değil. Bu kadro daha güzel sanki. Yoksa arena bu mu? Bu güzel aslında. Aynen lan. Bunu güzel. Bunu alalım. 22 gol, 6 combo, 6 galibiyet, 1 combo. Rakip aranıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ben epeydir video atmıyorum. Sebebini söyleyeyim size. Sebebi ben Roblox kapandığından beri video çekemiyorum. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Emir kanalında çok bir şey bulamazsınız. Çünkü orada ben çok video çekmiyorum. Yeni bir kanal açma ihtimalim var. Normal videolarımı çektiğim. Ondan dolayı sizi orada bilgilendireceğim. Evet, maça çıkıyoruz. Real Madrid, Manchester City. <coughs> Bizim takım da iyi takım da. Neyse kötü ya. İyi takım deyip artistiklere girmeyeyim. Adamların kadrosu da. Puşkaş var. Puşkaş. O bizi biraz zorlayabilir Puşkaş. Ama önemli değil. Bizim evimizde oynanıyor zaten maç. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Oo, De Bruyne dribbling halinde. De Bruyne, Kevin De Bruyne. Hop, De Bruyne döndü. Wow, faul yok. Topa müdahale. Oo. Gelsene oğlum. Kale nasıl çıkıyor ya? Kale çıksana. Çıkmıyor. Arkadaşlar kaleciyi nasıl çıkartabiliyoruz? Yorumları yazarsanız sevinirim. Kaleci o. Rovaşata pas nasıl verdin kanka? Şut çekseydin bari, kaleye gol atsaydın tam olacaktı yani. Bir de şu Real Madrid'lerdekileri kes koyacaktım var ya. Carles Puyol ver pasını. Dembele, Dembele dribbling halinde Dembele, Dembele, Osman Dembele. Olmadı. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Söyleyeyim onu da. Hop hop. Hop hop topumu çektim. Yok. Olmadı. Kaç dakikadır video kayıttayım ben? 3 dakika olmuş. Mango, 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 mango. Mango.
Taç mı ne hocam, faul mü? Sarı kart gösteriyor kime? Aa, sarı kart. Müdahale yapmışlar. Sarı kart veriyorsan faul de vereceksin kardeşim. Serbest vuruşumu da bize vereceksin. Kanunlara aykırı lan bu. Öyle bir şey yok bu arada. Kaça çıkmış top? Avantaja gitmiş. Ondan dolayı. Oho! Adam bize kaysın etsin bir tane sarı kart görsün. Ha şimdi buna da sarı kart gösterecek. Göstermedi lan. Topu çizgide sürüyor Perisic. Tövbe. Şimdi YouTube bana şey yapacak. Oraları biplemem lazım. Perisic. <laughs> Bize gönderdiğine bak. Allah'ım yarabbim, sanki ben sana gönderemiyormuşum. Sen şurada kalsana. Tamam, okey. 0-0 hız diye. Hop, artistik yapma, ben Türk'üm ha. Akıllı ol. Türk erkekleri delidir. Delidir dediğimde yani güçlü anlamında. Ya ben nasıl bir YouTuber'ım ya? Delidir. Deli dediğimde manyaktır. Bilmem nedir. Manyak mıyım oğlum ben? Herhalde çoktu korktu çekindi. Bak bak. Otomatiğe vermiş. Otomatik oynuyor. Otomatikse ben şimdi bu takımın içinden geçeceğim. Gel lan buraya. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Vardı. Perisic. Kaka. Kaka Leite olmadı. Kaleci neysin lan sen? Kalede gören de Casillas var sanar. Saliba olmadı. Puşkaş. Puşkaş, Puşkaş. Koş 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 koş. La Carles Puyol biraz daha hızlı koş. Koş. Nasıl takımsınız lan? Sen değişiklik mi yaptın? Dur ben de bir değişiklik yapayım. Cavani sen çık kardeşim. Sen hiçbir şey yapamadın. Dembele'ye verelim oradan. Dembele düzgün tut ha. Tamam. Aa, karnım. Carles Puyol. Ver baksın Dembele, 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 Dembele. Dembele, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne. Faul var. Acaba orada da topa müdahale edersen faul yani. Adam herhalde hakeme para vermiş. Oyunda öyle bir şey yok ama. Hakem onu tutuyor. Benim gerçi sarı kartım yok. Adama faul de yapmadım. Hakem sanırım adam beni tutuyor da ben bir şey... Ne oldu lan? Ekran dondu. Alo. Lan. YBJ gibi vururum ekranı. Vurma oğlum, vurma derim. Ne ara faul yaptım şimdi? Bak nazar değdim. Aha. Al gör. Abi ne sarı kırmızı kartı?
Pis aldım bu arada, o kırmızı kart olabilirdi. Kırmızı kartlık da yani o kadar da değil. Oha. La bunu için yere yapıştırdım manyak kaleci. Hiç de güzel değil ha kaleci ama. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. İntikamını almaya gidiyor. 3 defansımız var. Defansa Danilo'yu da tıkamıyorum manyak. Ama bu ne ya? Top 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 hay. Top hay. Arkadaşlar ona abone olunca güzel videolar gelecek. Lütfen. Artık bir abone olun ya. Abone olun lan. Kafa. Gerrard. Perisic. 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 Perisic faul mü? Maç bitti 0-0. Cavani sen de sabahtan beri maçtasın ama. 1800 kupa arttı hemen daha iyi oynadım. Herkesin Barbie'si var, benim de eşeğim var. <laughs> Bir maç daha mı atsam? Dur be, oyunda olanlar var mı? Orada arkadaşımın hesabını göstersem mi? Bir dakika orayı bir. Evet arkadaşlar, arkadaşımın kadrosu full istek atmayın diye göstermedim. Tabi o aradan 10 saniye falan geçmiştir. Ya oğlum bak. Saliba manyak mısın nesin? Adamlara kayıyorsun kalıyorsun delilik yapıyorsun. Şöyle üçlü. Keşke şöyle bir kadro olsa lan. Şu mo olma bak. Şu olmasın abi. Şu olmasın, tamam mı? Böyle olsun. Bak. Bu mo olmasın. Olmayan bir şey. Onun yerine şu mo'yu şuraya çeksinler. Oradan da Perisic'i azıcık öne getirsinler. Şunu şuraya getir. Şunu şunu. Şunu şu köşeye getirsinler. Ondan sonra şunu şuraya getirsinler. İyi olur. Video bu kadar mı olsun? Ya aman izlerken bir maç daha izleyek ya. Dur lan bu sefer de karşı atak yapayım. Kısa sürüyor zaten. Deplasmandayız. Milan vs Manchester City. Bu arada arkadaşlar Milan'ı seviyor musunuz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. <laughs> Benim efsane kadrom. Adamın kadrosu bir şey değil ki. Çalımlar geçerim. Ya hak! Aa, çıktı. Hocam ben öyle biri değilim. Vereceğim. Rovaşa da atmaya kalacağım. Hocam o ne? Adam rovaşatayla uzaklaştırdı. 0-0. Steven Gerrard. Gerrard açtı ortayı. Kaleci. Allahu Ekber. O 1-0. O rakibin bağlantısı kesilmiş. Otomatikman kazandım. Kevin De Bruyne. Sever o açıları. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Sever o açıları. Perisic. Kevin De Bruyne'e verin lan. Kevin De Bruyne bari hat-trick yapsın. Adamın zaten geldiğinden beri 3 gol bir maçta gol attı. Şimdi 4. gol olsun. Gerçi adam daha dün geldi. Perisic. Perisic. Kevin Gerrard. Top dördüncü kattan içeriye girdi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. 10 saniye içerisinde atamayacak. Hayır. Hayır koş lan Dembele koş. Dembele. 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 Cavani. 2-1 maçı kazandım. Ama adamın bağlantısı gitmişti. Adam oynamadı ki. Neyse. Beleş maç kazandık işte. <laughs> Modric atmış 11'de. Bakın Modric. Modric güzeldir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Lütfen ona abone olalım. Arkadaşlar bu arada yakında Brawl Stars videoları gelecek. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.